Birincisi, daha önceden güvensiz bir durum yaşandıysa telefonla alakalı kişi sürekli onun telefonunu kontrol etme ihtiyacı duyabilir.
Yani zaten yapmıyoruz. Böyle bir duruma maruz kalıyoruz.
Hımm.
Bari yapayım, hak edeyim.
Karşı taraf beni terk etmesin diye onu terk ettirecek bütün hamleleri yapıyor diye.
Akılda böyle bir şey yokken aklına böyle bir şey sokuyor aslında erkeğin.
Ne oluyor? O beni terk etmesin diye ben ona çok yapışıyorum. Ben ona çok yapıştığım zaman o beni terk ediyor.
Yani ben ben olamadığım yerde nasıl sana faydalı olabilirim ki? Bir arkadaşımız üzerine konuştuğumuz, eşi, dostu, komşuyu, mahalleliyi terapi ettiğimiz <laughs> program bir arkadaşla yeni bir bölümde karşınızdayız. Şimdi <clears throat> tabii Erdi geçen haftaki kıyafetlerle aynı kıyafetleri giyince biraz herhalde fırçayı yedin evden. Ben sana dedim o arkadaş meselesine sen girmeyecektin.
Daha çok arkadaş var bizde.
<laughs> Bizde arkadaşlar bitmez. Abi geçen hafta Mahşer'in 4 atlısından konuşmuştuk ya. Ve savunmanın yani panzehirinin sorumluluk almak olduğunu söylemiştik.
Hı hı.
Biraz da konuştuk ama sen bir soru sormuştun.
Hı hı.
Bunun üzerinden arkadaşlar da düşünsünler, ne düşünüyorlar demiştin. Bunun üzerinden sanki bu meseleyi biraz daha konuşmak lazım gibi. Çünkü bana bir tık böyle beni kesmedi ya.
Hı.
Yani şimdi sorumluluk almam gerekiyor.
Tamam.
Nerede sorumluluk almam gerekiyor? Savunmanın panzehiri sorumluluk almak.
Hı hı.
Yani gittim eve, eleştiri aldım. Bir eleştiri geldi bana. Ben burada sorumluluk alıyorum.
Sen her hafta geldiğimde geç kalıyorsun buraya. Niye öyle yapıyorsun? Diye ben sana saldırıya geçtim.
Hocam ona söyleyeceğim, bana niye söylüyorsun? Adam geç kalıyor, ben kalmıyorum ki.
<laughs> Yo, ben buraya geliyorum ya.
<laughs> Tamam o geç kalıyor ama.
<laughs> He pardon. Tamam sana söyleyeyim.
<laughs>
Dönderdin oraya.
Evet abi o geç kalıyor.
Savunmaya geçtin. Ben sana böyle yapınca sen de savunmaya geçtin.
Ben hep hakikati gösteririm hocam. <laughs> Hiç savunmam ben. <laughs>
Saldırınca savunmaya geçtin sen. Az önceki örnekteki gibi.
Tamam. Ha.
Savunmaya geçmek yerine şöyle çiftlerin arasında olabilir. Erken gelmem gerekiyordu. Haklısın, ben biraz geç kaldım, kusura bakma.
Yok ya, eziklik o ya.
Bitti.
Öyle şey mi olur ya?
<laughs>
Onu dersen tepene çıkarlar.
Hmm.
Kedinin bayağını, bacağını baştan ayıracaksın diyorlar ya.
Ya kusura bakma, bu da tattım geciktiğim için. <laughs>
Evet yani değil mi? Evet sonuçta ben mesela bak ben yaşadım.
Hı.
Bunu bir arkadaş yaşamadı. Ben yaşadım.
Hı hı.
Bunu dün gece yaşadım abi.
Hı hı. Evet.
Eşim aradı ve ses artık ne zaman geleceksin modunda, tamam mı?
Hı hı.
Ben de dedim ki 45 dakika sonra beraberdik değil mi? Ben ne zaman gittim eve?
<laughs> 3 saat sonra gittim abi. 45 dakika sonra dedim, gece 1'de girdim eve.
Hımm.
Ama gece 1'de eve girerken kuruldum yani, tamam mı? Bir kere gerildim daha giderken ve gerçekten önemli bir görüşme yapıyorum.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Gerildim. Abi eve gittim, girdim. Işıklar kapalı, bir baktım yatak odasında hanım yok. Böyle içeriden birisi el sallıyor. Aa, baktım siyahlığın içerisinde bizim hanım el sallıyor. İyi bir karşılama yani sonuçta.
Hımm.
Hani gittim oturdum. Lan bir 3-5 dakika geçti falan. Hiç problem yok. Dedim ki ya teşekkür ederim ya.
Şaşırdın tabii.
Şaşırdım çünkü Karadeniz'de abi ben o fırçayı yiyeceğim diye gittim zaten. <laughs> Dedim ki teşekkür ederim ya. Ne oldu dedi. Dedim valla ben gergin bir karşılama bekliyordum dedim.
Hı hı.
Gergin bir karşılama bekliyordum dedim ama dedim teşekkür ederim. Sonra da fark ettim ki o da gerginmiş zaten. <laughs> Gerilecek hali yokmuş. Ama yani en azından şey oldu, hani rahatladım. Ve ama ben şunu söyleme ihtiyacı hissettim. Belki sorumluluk almaya mı giriyor? Ya hakkını evet, gerçekten erken gelmeye çalıştım ama olmadı. Ve neden olmadığını tek tek izah ettim abi.
Sorumluluk almak şu noktada devreye giriyor orada. Öncesinde 45 dakika deyip 3 saatte geldin ya. Bir dahaki sefere 45 dakika deyip 45 dakika deyip 45 dakikada gelmek.
Ama bu 5. 6. sefer falandır hocam.
Veyahut da hakikaten ne kadar sürecekse bazen şey yaparlar. 45 dakika der, 30 dakika der, 20 dakika der, 10 dakika der, sürekli süreyi uzatır. Süreyi uzattıkça karşı taraftaki inanırlık seviyesi aşağıya düşer. Karşı taraftakinin hayal kırıklığı biraz daha fazla artar. Çünkü orada bir yalan kaba kelime de söylenen verilen vaadin yerine vaadin yerine getirilmemesi karşı tarafta güven sorunu yaşatmaya başlıyor.
Oluyor da yani şöyle, tahminim bizim böyle bu hali hazırda yaptığımız şeyden, işlerden dolayı, çünkü bizim hanım da şimdi aynı Lahsa'da bizim işte hanımlar sayfasında bazen o da mesela geleceğim diyor, gideceğim artık.
Hı hı, hı hı. Hı hı, hı hı. Hı hı. Hı hı, hı hı.
O herhalde böyle karşılıklı biraz empatimiz güçlü olduğu için şu anda bizde bir güvensizlik yok yani mesela.
Tamam, birbirinizin durumunu anlıyorsanız sorun yok.
Laf sokma var ama gene 3 saat sonra gelirsin sen. Bizim şimdi mesela hanım çıkıyor Lahsa diye, ben bir çıkıyorum bir yarım saat sonra geleceğim diyorum. Ha diyorum gelirsin sen falan ama hani şunu biliyorum yani, gitti mutlaka orada ekstra bir şey oldu ondan gelmiyor gibi bir şey diyeyim ben de hani.
Şundandır, sen yarım saat deyince onun 2 saat olduğunu anlıyorsan sorun yok.
<laughs> İyiymiş.
Bizim mesela öyle oldu artık. Yani ben eşim aradığında işte işten kaçta geliyorsun? Bir yarım saate çıkarım dediğimde o bir saat sonra fırına yemeğe atar. Yaklaşık 1,5-2 saate kadar da ben <laughs> evde olmuş olurum.
İşte feraset.
<laughs> Artık ezberlemiştir yani benim yarım saatimi.
Hımm.
Peki sorumluluk almamızın arkasındaki engeller ne oluyor? Yani o hani dedik ya, etkiyi kabul etmek.
Hı hı.
Ben niye etkiyi şey yapamıyorum? Kabul edemiyorum.
Bu kişiden kişiye değişiyor. Birincisi, ben karşıdan gelen etkiyi kabul edersem gücüm zayıflayacak. Birincisi bu. Ben eşit değilim ki düşüncesi var insanların çoğunda. Kadında da erkekte de. Ben onunla eşit değilim ve ben haklıyım.
Ha şu beni ne doktorlar, mühendisler istedi de gitmedim. Aslında
O da var, evet. Orada kendini yüksekte görme var.
yüksekte görüyor.
Karşıdakini alçakta görme var. Alçakta gördüğün adamı aşağılarsın. Tepeden bakarsın her zaman. Kibir devreye girer orada. Aşağıladığın adam da bir noktadan sonra savunmaya geçecek. Kendi hattını kuvvetlendirecek. Bu sefer karşı tarafta açık aramaya başlayacak.
Evet, o açık aramayla alakalı benim bir sorum var zaten.
Orada.
Ama geçen hafta işte görüştüğüm bir <laughs> arkadaş ortamında denk geldi.
Hocam bu adam bayağı ders çalışıp geliyor ha.
Burada bir kadının erkeğin açığını aramakla ilgili. Yani atıyorum telefonuna gelen bir mesaj olabilir ya da sosyal medyasına gelen herhangi bir reklam dahi olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Ya o an Instagram'da bir reklam gelmiştir. Ondan bile hesap sorup ya işte sen ne yapıyorsun? Nereye ne yaptın da bu reklam geldi?
Hı hı.
Ya da şu an günümüzde mesela bütün hesaplarımızın çalındığını herkes biliyor. Farklı ülkelerden, yurt dışından binlerce mesaj geliyor.
Bu sebeple boşanan adam biliyorum ben ya. Ve ben çocuğu da tanıyorum yani. Dört dörtlük bir çocuk mesela. Telefondan kıskanıyordu kadın.
Yani orada ya işte sen bunlarla mı görüşüyorsun? Halbuki alakası yok. Adamlar orada yazmış işte biz şöyleyiz, böyleyiz, işte şu iş yapıyoruz gibilerinden.
Hı hı. Hı hı.
E sen bunlarla niye mesajlaşıyorsun? Karşı tarafın hangi cinsiyette olduğunu bile bilmiyor. Bunu sorgularken kadın. Yani bu
Veya iş için birisiyle görüşmüşsün. Orada bir kadının bir WhatsApp'ta bir profil fotoğrafı var mesela.
evet evet
Tıklıyor ona bakıyor kim bu? Falan. Hani orada Rising böyle şifreleri çözmeye çalışıyor falan böyle. Bir kafa değişik bir kafa olabiliyor yani.
Şeye bakacağım ben şimdi. Patolojik durum da olabilir. O tarafına hiç girmiyorum ben bu durumun. Çünkü güvensizlik, şizofreni, hayalle gerçeği ayırt edememe başka durumlar olabilir. Onları devreden çıkartıp konuşuyorum ben burada. Kişilerin normal olduğunu düşünerek.
standart.
Normal insanlar olduğunu düşünerek konuşuyorum. Şimdi bu güvensizlik, bu çok fazla şüphe duymanın altında başka şeyler de yatıyor olabilir. Onu bilmiyoruz. Sadece kişilerin arasındaki ilişki üzerinden götüreceğim ben olayı. Şimdi birincisi, daha önceden güvensiz bir durum yaşandıysa telefonla alakalı kişi sürekli onun telefonunu kontrol etme ihtiyacı duyabilir. Güvende problem vardır. Karşı taraf onun güvenini tekrar kazanacak, güvenini iyi noktaya getirecek bir yaklaşım göstermediği için sürekli orada bir şey var mı, var mı, var mı korkusuyla sürekli adamı rahatsız eder. Birincisi bu olabilir. İkincisi, Hakikaten kadının dediği doğru olabilir. Veya adamın dediği olabilir. Kim bu? Sen niye konuşuyorsun? Niye sana mesajlar geliyor? Belki hakikaten de bilerek geliyor mesajlar. Belki o yazıyor da geliyor olabilir. Altında başka sebep olabilir. Üçüncüsü, kadın adamın onu terk edeceğini düşünüyordur. Onu terk edeceğini düşündüğü için sürekli onu kontrol etme ihtiyacı hissediyordur. Onu kontrol etme ihtiyacı çok fazlalaştıkça adam da oradan kaçmaya başlıyor. Burada başka bir döngü giriyor devreye. Ne oluyor? O beni terk etmesin diye ben ona çok yapışıyorum. Ben ona çok yapıştığım zaman o beni terk ediyor. Yani terk edilme şeması diye bir şema var.
Hadi canım.
Onu daha sonraki şeylerde konuşuruz, programlarda.
Çok iyi.
Karşı taraf beni terk etmesin diye onu terk ettirecek bütün hamleleri yapıyor. Çünkü ona alışmış. Çünkü terk edilmiş. Çok fazla terk edilmiş. Çok fazla gideni olmuş yanından. Olabilir.
Bu
Hani burada bir sürü denklem giriyor.
ya
Ne olduğunu bilmek lazım. Ne olduğunu bilmek için spesifik kişilerle görüşüp bakmak gerekiyor onlara.
buradaki olayda karşı tarafın öyle söylediği söz ya ben böyle bir şey kesinlikle yapmıyorum. İşim olmaz. Ama böyle bir durumla karşı karşıya kalınca yani zaten yapmıyoruz. Böyle bir duruma maruz kalıyoruz.
Hmm.
Bari yapayım, hak edeyim <laughs>
Ulan onun da gönlü varmış ha. Neyse.
durumuna geçiyor bu sefer erkekte. Yani karşı tarafla alakalı konuştuğumuzda. Tabii bu
Ne çıktı ortaya şu anda fark ettin mi?
direkt işte ayrılma, aldatma.
Kadın karşı tarafa baskı yaparak onun o hamleyi yapmasını sağlıyor ki oradan ayrılsın, terk etsin onu diye.
Evet. Akılda böyle bir şey yokken aklına böyle bir şey sokuyor aslında erkeğin.
Bence eşlerin arasındaki ilişkide Kur'an'ın bir şeyi var ya, la tecessüs ayeti var. Yani casusluk yapmayın, araştırmayın, birbirinizin kusurlarını araştırmayın meselesi var.
Hı hı.
Ona dikkat etmek lazım. Hatta böyle birbirinin kusurunu araştıranlarla ilgili, birbirini aşağılayanlarla ilgili çok şiddetli ayetler var. Evlilikte bunun da bir şey olması lazım. Denge olması lazım. Mesela ben eşimin telefonu hiç merak etmem. Yani hani şey yapmam yani hani merak etmem dediğim şey yok bende yani. Hani kiminle mesajlaşıyor, kiminle konuşuyor, ne konuşuyor, ne yapıyor yok bende yani. Onun da benimkini merak ettiğini düşünmüyorum yani. Hani bazen olur ki mesela diyelim ki aileyle ilgili bir şey oluyor, tamam mı? Diyelim ki kardeşim bir mesaj attı, ben de ona mesaj attım. Ne oluyor diyor mesela. Bir şey yok diyorum falan. <clears throat> Ya ne oluyor diyor, söylesene falan diyor. O zaman mesela hani böyle bir şeyler oluyor falan.
Hı hı.
Onun dışında bir şey yok. Yani bu sanki güvenle de alakalı bir şey.
Hı hı. Şeffaflık.
Yani tabii şeffaflık. Şimdi bir hadis paylaşacağım da burada şu çok önemli. Diyor ki dikkat edin, sizin hanımlarınız üzerinde hakkınız vardır. Hanımların da sizin üzerinizde hakkı vardır.
Hı hı.
Şimdi bak dikkat edin. Sizin hanımlarınız üzerinde hakkınız vardır. Hanımların da sizin üzerinizde hakkı vardır. Sizin hanımlarınız üzerindeki haklarınız onların namuslarını muhafaza etmeleri ve hoşlanmadığınız kimselerin evinize girmesine izin vermemeleridir.
Hı hı.
Dikkat edin, hanımların sizin üzerindeki hakları ise onların giyim ve gıda ihtiyaçlarını güzelce karşılamanızdır.
Hı hı.
Şimdi burada bak dikkat edin diyor. Bak dikkat edin. Yani ilişkide karşılıklı bir şey var. Saygı var, karşılıklı bir denge var. Yani bir çözüm arayışı var. Şimdi bütün bunlar, bu haklar düşünüldüğünde etkiyi kabul etmenin ne gibi etkileri var? Böyle diyeyim.
Çiftler birbirinden gelen etkiyi kabul ettiğinde bir güç dengesi yerine oturmuş oluyor aslında. İki tarafın da istediği şeyler olmuş oluyor. Bu sefer hiyerarşi bir ortadan kalkıyor. Arada hiyerarşi kalmıyor. Çünkü ben sana bir şey söylüyorum, sen kabul ediyorsun. Sen kabul ettiğin zaman ne oluyor? Biz aslında ikimiz de eşit noktada oluyoruz. Birimiz birimizden üstün değil. Çünkü ben çocuk değilim, sen de çocuk değilsin. Ben senden izin almak gibi bir durumum yok. Veyahut da sen bana emir vereceksin gibi bir durum da ortadan kalkmıyor. Ben sana bir sıkıntımı, bir şikayetimi, bir ihtiyacımı söylüyorum. Sen benim ihtiyacımı gideriyorsun. Bu sefer güç dengesi eşitlenmiş oluyor. Arada bir güç dengesi olmuyor. Güçlü veya güçsüz diye bir şey olmuyor. Birincisi bu.
İki tarafın da düşüncesi aynı olmuş oluyor haliyle.
Hı hı. Düşüncesi aynı olmasa bile etkiyi kabul etti.
Kabullenmiş oluyor.
Tamam doğru, ben ihtiyacımı tam gidermedin ama sen de haklısın diyor.
Yani ben ben olamadığım yerde nasıl sana faydalı olabilirim ki? Değil mi?
Evet.
Dengeli olması lazım. Sürekli mesela sürekli basılan bir şey.
Hı hı.
Mesela Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin Uhud Savaşı sonrası bir şey var değil mi? Bir okçular tepesinden bir iniliyor, bir savaş kaybediliyor, bir şeyler oluyor.
Hı hı.
Ayet var. Diyor ki eğer sen onlara kaba davransaydın onlar senin etrafından dağılıp giderlerdi.
Hı hı.
Yani dolayısıyla haklı veya haksız. Burada bence şu önemli. Etkiyi karşılamada. Bir kere mahşerin hani şey dedik ya, mahşerin dört atlısı var. Bir eleştiri. Eleştirinin karşılığı yumuşak başlangıç.
Hı hı.
Bir kere ben yumuşak başlangıcı yapmam lazım ki o şeyi
Hı hı.
İkinci adıma geçiyor.
ikinci adıma geçebileyim. Burada da haklı veya haksız olmamın bir önemi yok yani.
Hı hı.
Haklı da olsam, haksız da olsam frene basıp işi dengeleyeceğim ki dengeli bir şekilde gitsin.
Hı hı.
Yumuşak huylu olmam, yumuşak başlangıç yapmam gerekiyor. Ondan sonra sorumluluk almak, sorumluluk almak için de etkiyi kabul etmek.
Hı hı. Evet.
Yani bu zaman etkiyi kabul ettiğimde güç dengesini de ben ayarlamış oluyorum yani.
Hı hı. Evet, birincisi bu. İkincisi karşılıklı saygıyı da geliştirmiş oluyor. Çünkü ben senden bir şey istiyorum. Sen de diyorsun ki evet, tamam, doğru veya yanlış önemli değil. Tamam, Ben senden bir şey istedim. Erdi. Sen nasıl adamsın ya, gelirken kağıdı getirmemişsin bana, defteri kitabı getirmemişsin dediğimde eleştiriyorum. Sen de şu şekilde alabilirsin bunu. Tamam haklısın. Eleştirdiği zaman değil ama normal söylediğinde şöyle.
Nasıl haklısın diyeceksin ya. Sen nasıl adamsın demiş. Haklısın nasıl denir ya? Bir dakika.
Şimdi ben saldırdım karşı tarafa. Karşı taraf biraz daha farkındaysa işin, alttan aldığı zaman karşı taraf devam ettiremiyor onu. Tamam sen haklısın. Ben biraz daha bunu getirmemem lazımdı. Bunun yerine başka bir şey getirmem lazımdı dediğinde karşı taraf bu sefer kalıyor. Çünkü bir saldırı gelmedi. Saldırı gelmediği için bu sefer o da yumuşamaya başlıyor. Hani sen dedin ya, ben eve gittim. Gergin gittim. Oradan bir şey bekliyordum. Zaten donanmış gittim.
Evet.
Baktım bir şey gelmedi. Hemen indirdim yelkenleri.
Yok zaten savunmaya gitmiştim ben ya. Olayı nasıl böyle kıvırırız diye düşünüyordum. Çok saldırmayı düşünmüyordum. Ya bu program ben gerçekten faydasını görüyorum yani.
Bir şey istediğimde senden bana gelen tepki onu reddetmek değilse sen bana saygı göstermiş oluyorsun. Yapmasan bile. Diyorsun ki tamam sen onu isteyebilirsin ama şu an onu yapamayız. Bugün yapamayız. Ama bunun için başka zaman bir plan yapabiliriz. Ardından da yapamıyorsan bile bir çözüm öneriyorsun ona. Bu sefer iş biraz daha çözülmüş oluyor. İkincisi bu. Birincisi güç dengesini orantılar, eşitler. İkincisi saygıyı geliştirir. Üçüncüsü çatışma çözme yönetimini biraz daha olgunlaştırır. Çatışmıyorsun çünkü. Ben sana bir şey söyledim, sen kabul ettin. Biz orada çatışacak bir şey bulamadığımız için, çatışmadığımız için, iki taraf da birbirini kabul ettiği için, reddetmediği için çatışma çözme de aslında olmuş oluyor. Duygusal bağlantıyı da güçlendiriyor. Niye? Ben sana bir hamle yapıyorum. Bir bağ hamlesi. Benden sana gelen bağ hamlesini sen tutuyorsun. Aramızdaki bağ sımsıkı oluyor. Anlatabildim mi? Ben sürekli sana bir bağlanmak için, sürekli sana yakın olmak için sürekli sana hamlelerde bulunuyorum. Sürekli sana bir ip atıyorum. Yani hayali diyelim. Ben sana ip atıyorum. Tutuyorsun, tutuyorsun. Aramız böyle semsert oluyor. Aramızdan hiçbir şey geçmiyor bu sefer. Bu da duygusal bağlantıyı da güçlendirmiş oluyor. Anlatabildim mi?
Burada anlıyor, çok güzel anladım. Bence güzel de anlattın. Yani burada belki de ip atacağımız yerler, hoşlandığımız yerler olmalı. Yani mealen söylüyorum, hadis-i şerif aleyhissalatü vesselam Efendimiz diyor ki sizden birisi diyor eşinden nefret etmesin.
Hı hı.
Hoşlanmadığı huyları varsa da onun hoşlandığı huyları da vardır.
Evet.
Oraya baksın. Aslında Peygamberimiz diyor ki yani bak bu evlilikte fıtri bir şeydir, olabilir. Yani bugün şeyin terapinin belki işte psikolojinin söylediği şey de yani sorunlar çıkabilir, problemler çıkabilir ama çözüm yumuşak başlılık.
Hı hı.
Yani güzel taraflarına bakmak. Yani mesela benim eşimi ne kadar çok sevdiğimi hissettiğim ve onunla ilgili Allah korusun bir uzaklığın beni ne kadar etkileyip üzeceğini ve o beni ne kadar etkileyeceğini ne zaman anladım biliyor musunuz abi? Ben eşimin saçında beyaz gördüm.
Hı.
Eşimin saçında beyaz gördükten sonra bir müddet ama ya. <laughs> Bir müddet şey oldu yani, o bana bir şey söylediği zaman, o benden bir şey istediği zaman veya o yokken yatağı toplamak, mesela bizim evde yatak toplamak benim işimdir hocam.
Hı hı.
Yatağı ben toplarım yani.
Güzel.
Son kalktığım için ya. <laughs> Çok iyi. Yo, ben yatağı ben toplarım. Bizim evde yatak odasını toplamak, yatağı toplamak benim işimdir mesela.
Hı hı.
Bazen diyorum ki ya ben toplamadım, sen niye toplamadın falan diyorum, ben böyle geliyorum.
Hı hı.
Benim işimdir ama mesela bazen hanım olmuyor. Mutfağa girdiğimde veya evi süpürürken mesela sabunları falan koymak da, tuvalet kağıtlarını takmak da benim çok şeyimdir.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Benim yaptığım işlerdendir. Artık bunları yaparken bende ekstra bir motivasyon oluyor. Hiç kötü bir şey aklıma gelmiyor. Çünkü ben bu insanla yıllardır beraberim ve bu benimle birlikte saçını beyazlatmış ya.
Hı hı.
Bu çok değerli bir şey ya.
Senin saçlar
Benimki hep beyazdı.
evlenmeden önce.
Bizde ben de ırsi. Ben küçüklükten beri bizde beyaz vardır yani.
Hı hı.
Ama onda alışkın değilim yani. Hani böyle o beyaz tel çok şey yaptı. Demek ki ben o ipleri, senin bahsettiğin abi o ipleri, duygusal bağlantıyı güçlendirmek adına o ipleri sürekli atmam gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Evet. Ya bu işi büyük bir şey olmasına gerek yok. Küçük bir şeyde. Sen bana bir şey söyledin. Ben sana döndüm baktım, kafa salladım, gülümsedim. Sonra işime devam ettim. Bu da gelen hamleyi kabul etmiş oldum. Gelen etkiyi kabul etmiş oldum. Bunların hepsi böyle küçük küçük alanlarda olan şeyler. Küçük küçük alanlarda olan şeylerin hepsi büyüyor. Çok büyük bir şey oluyor.
Evet.
İlla büyük bir şey olmasına gerek yok yani.
Şimdi ben tabii çevremdeki kişilerden bu program dolayısıyla sürekli not aldım. Örneklerle sürekli gidiyorum.
Hı hı.
İBAN geçiyoruz alttan arkadaşlar. <laughs> İBAN yazıyoruz.
Şimdi bir örnekte de şöyle bir şey var. Mesela bir eşin talebi oluyor. Evin ihtiyaçlarıyla alakalı işte çamaşır makinesini yenileyelim olabilir, bir klima alalım olabilir ya da herhangi bir kurutmadır, şudur budur, herhangi bir eksiği olabilir evin.
Hı hı. Hı hı.
Tabii bunu talep ederken de sadece koca çalışıyorsa biraz daha mesaiye kalması lazım ya da buna benzer şeyler yapması lazım.
Hı hı.
Ama eş burada ya hayır sen bize vakit ayırman lazım. Mesaiye kalamazsın.
Hı hı.
Buna ihtiyaç var diyorsun, almamız lazım. Bunu alabilmemiz için benim artı bir şey kazanmam lazım.
Hı hı. Hı hı.
Ama ben seni istiyorum yanımda. Yani çocuklarla vakit geçirmen lazım, benimle vakit geçirmen lazım.
Hı hı.
Burada iki eş arasında nasıl bir orta yol bulunur? Ne oluyor buradaki süreçte? Yani hem benim buna ihtiyacım var, bana bunu al, yap. Tamam bunu alabilmem için benim para kazanmam lazım. Para kazanabilmem için biraz daha mesaiye kalmam lazım. Haliyle sizlerden biraz daha uzak kalmam lazım. Ama o da kabul edilmiyor.
Burada iş banka mı soyması lazım ya da <laughs>
Vallahi dinlerken şuralarımdan böyle ağırdı biliyor musun? Böyle şu şakaklarım böyle şey yaptı, ağırdı. Şurada bir ağrı hissediyorum ya.
o kadar mı strese sok?
Böyle bir
Yo çok ne bileyim böyle çok hissettim.
çift gelse böyle konuşsak.
Çift gelse iyi.
Ha şöyle.
O kadın gelmez ki.
Ha diyelim bunlar çift olarak geldi. Böyle bir sorun var. Bu çatışmayı çözemiyorlar. İşin içinden çıkamıyorlar. Çözülecek bir çatışma gibi mi? Olabilir de olmayabilir de bilmiyorum. Burada önemli olan ihtiyaçlar ne? İlk önce ihtiyaçları söylemek lazım. İhtiyaçlarını bulmak lazım. Kadın çamaşır makinesini niye değiştirmek istiyor? Kadın neden kocasıyla sürekli vakit geçirmek istiyor? Bir ihtiyaçlar değerlendirilecek. İkincisi ihtiyaçlar nasıl karşılanacak? İhtiyaçların karşılanması için neler yapılması lazım? Birlikte bir plan yapmaları lazım. O plan dahilinde aslında oradaki hem ihtiyaçların nasıl karşılanacağı ortaya çıkıyor. Çocuk gibi bazı kişiler çocuk gibidir. Onu da istiyorum, bunu da istiyorum, bunu da istiyorum. Bütün oyuncaklar kimsenin olamaz. Bir kişinin de olamaz yani. Bazı oyuncaklar kalacak, bazı oyuncaklarla oynayacaksınız. Bu kadar. Bir şeyi almak için öbür şeyin eksilmesi gerekir.
Böyle zihnim şey oluyor biliyor musun? Yani sanki böyle evlilikte veya ilişkide her şey dört dörtlükte burada bir sorun varmış. Yani tek bir sorunu konuşmaya yöneldiğimiz zaman aslında birçok şey geride kalıyor. Çünkü şimdi birisinin bunu söylemesi mesela arkada psikolojik nedenleri de yatırıyor olabilir, güvensizlik olabilir, geçmişteki bir tecrübe, birçok şey var yani.
Hı hı. Hı hı.
Hani ihtiyaç diyorsun ya, belki de niye bunu söylüyor? Hani evin neye ihtiyacı var? Veya hani mesela şu olamaz mı?
Hı hı.
Kadın diyor ki mesela ben bu adamı boş bırakırsam bunun sağ solu belli olmaz.
Hı hı.
Şimdi böyle bir şey var.
Bilmiyoruz. Orada mesela ihtiyacı bulduğumuzda ne oluyor? İhtiyacın ne olduğunu karşı taraf anladığı zaman başka sorunlarda, başka sorunlarda, başka tartışmalarda da kişi kendi ihtiyacını bulup karşı tarafa söylediği zaman iş çözülüyor. Aslında bir tane konuştuğumuz konu prototip gibi bir şey. Spesifik olay olsa da.
Ha evet.
İhtiyaç konusu. Oranın altında yatan ihtiyaç. Birinin evden gitme konusunu konuştuğunda çiftlerle, çiftlerin bir tanesiyle evden çıkıp gitme konusu karşı taraf için ayrılık sebebine gidiyor. Niye? Buradan çıkıp gittiğinde, evden çıktığında kendini özgür hissederse benden ayrılır. Orada evden çıkma, arkadaşının yanına gitme durumu varken burada altta yatan şey başka özgürlük ve evden ayrılma. Veya beni terk etme korkusuna gidiyor. Altta yatan şeyler başka. Bizim zihnimizde bazı hapsolmuş şeyler var, düşünceler, fikirler var. Biz bilmiyoruz ne olduğunu. Zihnimizde hapis olmuş, kapalı kalmış, altta kalmış, bizim bilmediğimiz, bilinçaltımızda, bilinç dışımızda olan şeyler var. Bir şeyler oluyor.
Farkında olmadan oraya referans veriyoruz biz. Veya oradan bir referans alıyoruz. Ama kaynağını bulamıyoruz. Bizim bir korkumuz var. Gittiği zaman bir korkumuz var. Yüzeydeki köpük olan şeyleri tartışıyoruz genelde. Biraz alta, biraz ihtiyaca, biraz orada alınması gereken şeylere baktığımızda aslında altta yatan şeyin daha başka bir şey olduğunu düşünüyor. Bir tane kadın kocasının sigara içmesinden çok rahatsız. Evde koku oluyor, sigara içiyorsun. Konuştuktan sonra altta yatan şu çıkıyor. Adamın ölmesinden, kendinin yalnız kalmasından ve tek başına hayatını devam ettirmesinden dolayı korktuğu ortaya çıkıyor. Adamın sigara içmesi değil yani konu. Yani üstteki şeyler bu çıkıyor, alttaki şeyler daha başka çıkıyor.
İnsan kelime, bildiği kelime ve terimler sayısınca kendini ifade edebiliyor ya.
Hı hı. Evet.
Yani eğer biz ilişkiye dair bazı kavramları da bilmiyorsak veya durumları da bilmiyorsak kendimizde ifade edemiyoruz. Belki de bi arkadaş söyledi programının en büyük katkısı bu olacak. Yani neyin ne olduğunu şey yapıyoruz.
İnşallah.
Bence şuradan bağlayalım. Son olarak etkiyi kabul etmek özetle ne demektir hocam? Arkadaşlar sizin de sorunuz varsa size sorularınızı yazın ama buradan bağlayalım diyorum. Etkiyi kabul etmek dediğimizde ne anlayacağım? Yani eziklik mi? <clears throat> Hakareti kabul etmek mi? Dik durmak mı? Anlar. Hani bunu böyle bir kısa bir şey yapsak, özetlesek iyi olacak gibi.
Etkiyi kabul etmek birincisi karşı tarafı ciddiye almak. İkincisi duygularını kabul etmek. Üçüncüsü söylediklerinin önemli olduğunu karşı tarafa aktarmak.
Anlamak onu.
Evet. Dördüncüsü saygı göstermek. Bunların hepsi olduğunda aslında etkiyi kabul etmek bu demek. Karşı tarafı anlamak, dinlemek, ihtiyacını anlamak, ona göre karşı tarafa cevap vermek.
Ama hep dediklerini kabul etmek demek değil.
Hayır. Karşıdan gelen şey de saçma sapan bir şey de olabilir. Doğru. Saçma olabilir ama gelmiş. Eşinden geldi saçma da olsa.
Böyle bir
Almak, esnetmek, bunu yapabilir miyiz?
değil mi?
Doğru, haklısın. Senin bu isteğin çok normal. Bunu istiyorsun değil mi? Biz bunu şu an yapamayız. Belki bunun için başka zaman bir plan yapabiliriz seninle. Orada kişinin de dik durması lazım. Ya bunu yapamayız deyip yarım saat sonra gidip geldikten sonra hadi yapalım dediğinde bu sefer şey olur. Başka bir saçma isteğim olursa onu da kabul ettiririm.
Burada kalalım. Buradan devam edelim.
Tamam.
Çok başka bir yere gitti çünkü. Yani adam pişman oldu geldi. Kadın pişman oldu geldi.
Hı.
Yapalım dedi. Bu nereye gidecek?
Hı hı.
Arkadaşlar var mı nerede söyleyeceğim bir şey?
Yok.
Yine bu hafta seni az mı konuşturdum ben yoksa?
Bilmem. <laughs> İzleyince görürüz.
Neyse. Senin iş yerin Rami'de miydi senin iş yeri?
<laughs> Topçularda.
Topçular esnafının sorularını, <laughs> topçular sanayinin sorularını konuşmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Önce Allah beğensin, sonra siz beğenin, yorum yapıp paylaşırsanız seviniriz. Allah'a emanet olun.